Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle batik ipimle güzel bir kalın tığ çalışmasıyla ve market ipiyle almış olduğum bu iple bir bebek battaniyesi yapmak istedim. Basit ama kolay ve iplerinizin değerlendirebileceğiniz bir model. Bir miktar zincir çekiyorum şöyle. Tığın başını aldım. bir, iki, üç, dört. Atlayıp beşinci yuvaya battım. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. Battım. bir. Tığın başını aldım. Yuvaya battım. iki. Tekrar üç. bir, iki, üç. Battım. bir, iki, şöyle üç. Bu şekilde yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Tığın başını aldım. bir, iki, üç. Battım. Kenar trabzanı yaparak ve üç zincir çektim, yönümü çevirdim. Tığın başını aldım. Motifimin bir değil ikinci olan trabzanın şöyle tepesine battım. bir, iki, şöyle üç. Tekrar bir değil ikinci olan yuvaya battım. bir, iki, üç. Tekrar tığın başını aldım. bir, iki, üç. Tekrar şöyle kenar trabzanı yaparak sıramı tamamladım. üç zincir, yönümü çevirdim. Tekrar bir, iki, üç.
Bakın batik, batik ipin en güzel yanı bu şekilde rengarenk ortaya çıkması. Sizler de bu basit modelleri iplerinizle renklendirerek yapabilirsiniz. Şöyle. Arka yüzü de bu şekilde. Daha öncesinde ben de kalan iplerim vardı. Artan iplerim bu şekilde yaptım. Sizler de bu şekilde ince yün, bebe yünleriniz olur. Fark etmez arkadaşlar. Yapabilirsiniz değerlendirmek için. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.